Arkadaşlar hoş geldiniz. Beyazlarda Magnus Carlsen ve siyahlarda Hans Niemann. İlginç bir geçmişleri var. iki bin yirmi iki Eylül ayında oynadıkları karşılaşmada Magnus Carlsen kaybetmişti ve sonrasında turnuvadan çekilmişti ve bir kere daha karşılaştıklarında oynamayacağını söylemişti Carlsen ve bir turnuvada karşılaştılar. Carlsen ikinci hamlede oyunu terk etmişti ve bir daha karşılaşırlarsa acaba neler olacak diye merakla bekliyorduk. İşte o karşılaşma geldi. Aralarında yüz milyon dolarlık bir dava da vardı. Anlaşmalı şekilde tamamlanmıştı ve Magnus Carlsen Hans Niemann'a karşı oynamayı tercih ediyor. Beyazlarda Carlsen E dört ile oyuna başladı ve Hans Niemann E beş ile karşılık verdi. At F üç, at C altıdan sonra fil B beş ile beraber İspanyol açılışı oynanıyor ve at F altı ile beraber de Berlin defansı oynanıyor. Şimdi at E dördü istiyor gördüğünüz gibi. Normal şartlarda önce bir A altı ile burayı kovarsınız, fil A dört ve ondan sonra at F altıyı belki oynayabilirsiniz ama at F altı direkt oynandığında artık E dörde saldırdığınız belli. Burada anti Berlin olarak D üç oynanılabiliyor genel, e, genel olarak ama Carlsen burada at E dörde izin verdi ve kısa rok attı. At çarpı E dört ve kale E bir hamlesi. Burada D dört'te oynanıyor genelde ana varyant D dört ama kale E bir ile beraber daha sade bir oyuna gidebiliyorsunuz. Kale E bir, at D altıya gittikten sonra da at çarpı E beş. Evet, buradaki fil boşta ama alamıyorsunuz. Çünkü eğer at B beş oynarsanız at C altıdan sonra ver şahı ver veziri diyebiliyorsunuz bu konumda. Dolayısıyla at E beşten sonra fil E yedi ile beraber öncelikle o dikey kapatıldı. Fil F bire çekildi şimdi ve at çarpı E beş, kale çarpı E beşten sonra kısa rok atılıyor ve D dörtten sonra da fil F altıya kondu. Ver kaleyi. Kale hemen E bire kaçıyor burada ve kale E sekiz ile beraber eğer siz almazsanız e, siyahlar burada kale çarpı E bir alacaklar. Vezir çarpı E birden sonra da D dört boşta kalacak. Dolayısıyla C üç oynandı. Kale çarpı E bir, vezir çarpı E bir. iki bin on üç ya da iki bin on dörtteki dünya şampiyonluk maçında Beyazlarda Carlsen, siyahlarda Vishy Anand yine tıpkı böyle bir varyant oynamışlardı ve devamında konum berabereye gitmişti. Ama beyazlar isterse burada konumu zorlayabiliyorlar. O yüzden henüz daha bir şey bitti diyemeyiz ve burada siyahlar A T sekiz oynamayı tercih ettiler. Şimdi A T sekizden sonra amaç kuşkusuz e, burada artık piyonu bir şekilde koymak. D altı mı olur artık, D beş mi? D beş daha mantıklı duruyor ve fili bir şekilde oyuna atacaksınız. Ama buradaki at nasıl oyuna girecek? O da fil F dörtten sonra öncelikle D beş ve fil D üçten sonra G altı ile oyuna girecek. Ya fili çekeceksiniz G yediye ve atı F altıya devam ettireceksiniz ki onu pek tercih etmezsiniz çünkü belki fil G beşler gelebilir.
O yüzden at G yedi, atı F beşe ya da fili F beşe e, koyarak sonrasında yine atı F beşe koyabilirsiniz. Ya şimdi hemen at G yedi, at F beş oynayacaksınız ya da at G yediden sonra fil F beşten sonra alırsa o zaman at F beş oynayacaksınız. Mantık bu. Beyazlar da atını geliştiriyorlar. At D iki oynandı. At D ikiden sonra atın F üçe gideceğini ve E beşe bakabileceğini görüyoruz. At G yedi oynandıktan sonra at F üç ve fil F beşten sonra beyazlar o fili değişmek istiyorlar. Fil F beş, vezir F beş ve vezir E iki. Şimdi vezir E ikiden sonra kale E bir gelecek ve en azından E hattını almış olacaklar. C altı oynandı. Çok da stres yapmıyor siyahlar ve kale E birin ardından at G yedi hamlesiyle birlikte ilerleyen zamanlarda hem E sekizi kontrol ediyor hem de vezir D yedi ve kale E sekizi de hazırlıyor olabilir. Fil E beş oynandı. Fil E beş ile beraber ver F altıyı ver, yani daha doğrusu buradaki değişimden sonra belki G yediyi bile alabilecek durumda kalabilir. E, çünkü eğer fili bir yere koyarsanız, mesela fili E yedi gibi bir yere getirirseniz fil G yediden sonra şah G yediye buradaki fil düşerdi. O yüzden mecburen değişmek durumundasınız belki de, ama nasıl değişeceksiniz? Ya fil E beş alacaksınız ya da at E altı gibi bir şey oynayacaksınız. Fil F altı, vezir F altıdan sonra şimdi at E beşe gitti. Kale E sekize geliyor. Yine burada açarak at G yediden sonra burasının boşta kalmayacağı bir durumu oynamanız lazım. At G dört oynandı. Ver buradaki veziri. Her iki tarafta şu anda mükemmele yakın oynuyor, onu söyleyebilirim. Vezir D sekiz oynanıyor ve vezir D sekizden sonra vezir E beş hamlesi geldi. Ve belki de Magnus'tan ufak bir aslında hata gibi bir şey geldi diyor bilgisayar ama sonrasında düşünüp hemen hemen eşit olduğunu görecektir. Vezir E beş oynanıyor. Vezir E beşin amaçlarından bir tanesi de burada at F altıya ve aynı zamanda at H altıya bir noktada bakmak ve burada at G yedi hamlesi geldi. At G yediden sonra tabii ki at F altılara dikkat etmek lazım. Nasıl bir yere çıkacak ya da at H altılara. Ama şu anda at F altının olamadığını görüyoruz. Çünkü vezir F altıdan sonra vezir F altıya kale E bir mat var. Dolayısıyla burada başka bir hamle oynamak lazım. Beyazlar da o tek hamleyi buluyorlar burada. O da vezir fedası. Vezir çarpı E sekiz. Tabii ki atla beraber buraya alabiliyorsunuz zaten. Atla alındı bu vezir fedası ve bir de üstüne kale patlattı ve sonrasında da vezir E sekiz, at F altı, artık vezir geride olduğunuz bu konumda çatal atarak geri alabiliyorsunuz. Şah F sekize gitti. At E sekiz ve şah E sekizden sonra aynı kanatta piyonlar kaldı. dörde dört, üçe üç ve F dört, F beş oynanıyor. Şah F iki, şah F yedi, B dört oynandı şimdi. Şah E altı, şah E üçe B beş oynandı ve şah F üçten sonra bir noktada şah F altı, şah G üç, H altı, H dört, H beş ve artık şahların diğer tarafa geçmesi imkansız. Ancak bu böyle işte piyon feda edeceksiniz ve sonunda kaybedeceğiniz bir konum oluşursa olabilir. Ama tabii ki her iki tarafta bunu oynamayacak. Şah E altı, şah E üç, şah D altı, şah F üç ve burada gördüğünüz gibi piyonlar da sürüldükten sonra dikkat etmek lazım. Çünkü belli bir yerde olur da böyle C beş gibi bir şeyde yanlış bir hamleyi oynayarak belki hani rakibini yanıltmaya çalışabilir. O yüzden sürelere dikkat etmek lazım. Premove yapmamak lazım çünkü C beşten sonra belki de kaybedeceğiniz ya da belki işte G beşten sonra burada kaybedebileceğiniz bir konum oluşabilir. A dört oynandı. Şah D üç ve burada gördüğünüz gibi her iki tarafta taş dolaştırıyor ve hamle kaçta şu an? Bir dakika. Şah E üç. kırk yedinci hamleden itibaren Magnus sadece şah D üç ve şah E üç oynuyor. Her iki tarafta normalde beraber olduğunu biliyorlar zaten burayı. Ama Niemann beraberliği kabul etmiyor ve tahtayı tümden tüme <laughs> dolaşıyor. E onu da anlayabiliyoruz çünkü çoktandır Carlsen'le karşılaşma yapamadı. Carlsen onunla bir noktada oynamıyordu ve bulmuşken bol bol hamleleri oynuyor ve artık seksen yedinci hamlede aynı konum oluştuğu için beraberlikle sonuçlanıyor. Gördüğüm kadarıyla her iki tarafta çok da, çok da fazla kasmamış. Birazcık da berabere varyantı oynandığı için beyazlar yüzde doksan dokuz nokta yedi, siyahlar yüzde doksan dokuz nokta sekiz, yani neredeyse her hamleyi doğru oynayacak şekilde gittiler ve berabere kaldılar. Bakalım bir daha karşılaşırlarsa neler olacak, hep birlikte heyecanla bekliyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve işte böyle karşılaşmalar olur olmaz ben sizle paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden abone olun ki ilk siz bilin, onu söyleyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.